Merhaba gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümde sizlerle beraber madde ve özellikleriyle ilgili hazırlamış olduğum konu anlatım föyünü beraber işlemeye çalışacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi madde nedir? Madde dediğimiz şeyin kütlesinin uzayda belli bir alan kaplayan, yani hacmi olan, eylemsizliği var olan her varlığa madde denir. Bakın madde de kütlesi olacak, hacmi olacak, eylemsizlik ve tanecikli yapısı olması gerekiyor. Peki eylemsizlik nedir? Bir cisme kuvvet uygulandığında kuvvete karşı gösterdiği tepkiye biz eylemsizlik. Şimdi kütle dediğimiz şey nesneleri oluşturan madde miktarından dolayısıyla eylemsizliğin bir ölçüsüdür kütle. Temel ve skaler bir büyüklüktür. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Bir cismin kütlesi bulunduğu konuma bağlı olarak değişmez, sabittir. Yani kütlesi uzayda, dünyada, Mars'ta, Ay'da fark etmiyor, sabit bir değerdir. Uluslararası birim sisteminde kütle kilogramdır. Kütle ile ağırlık arasındaki farklara baktığımızda bulunduğu konuma göre değişmez ama bulunduğu konuma göre ağırlık değişir. Sizin dünyada üzerindeki farklı konumlarda, farklı yüksekliklerde ölçülen ağırlıklarınız da farklı olur. Skaler büyüklüktür, vektöreldir çünkü ağırlık yere doğrudur, dünyanın merkezine doğru. Temel bir büyüklüktür, türetilmiştir. Çünkü ağırlığı hesaplamak için kütle ile yer çekimi ivmesinin çarpımına eşittir. Birimi kilogramdır, evet. Birimi ise Newton'dur. Çünkü bu alanla ilgili yapılan kuvvet çalışması Isaac Newton tarafından ortaya konulduğu için onun ismine ithafen verilmiştir. Hacime geldik. Hacim cisimlerin, her şeyin uzayda kapladığı yerdir. Türetilmiş ve skaler bir büyüklüktür. Peki hocam neden türetilmiş? Çünkü hacmi bulmak istiyorsak ya da hacmin biriminden giderek yazarsak metre küptür. Metre küp metre uzunluğunun üç kere kendi kendisine çarpımı. Niye üç kere çarptık? Çünkü koordinat sistemlerine baktığınız zaman y ekseni, x ekseni ve z ekseni dediğimiz üç boyutlu koordinat sistemimiz var. Bu koordinat sistemindeki kapladığı yeri bulmak için de her bir uzunluğun çarpımından dolayı hacmini bulmuş oluruz. Maddenin hacmi sıcaklık ve basınçta değişimler sonucunda değişebilir. Sabit değildir. Sıcaklık değiştiği için hacim değişir. Basınç değiştiğinden dolayı değişir. Kimyada normal şartlar altında dediğimiz bir kısım vardır. Fizikçiler normal şart olarak sıfır santigrat derece bir atmosfer basınçta yapılan çalışmaları baz alırlar. Gündelik hayatta litre olarak yapıyoruz. Sıklıkla hacim birimi olarak kullanmışızdır. Ama uluslararası birim sisteminde ise metre küp olarak karşımıza çıkmaktadır. Hacim hesaplamasını iki türlü yapıyoruz. Bir düzgün olan geometrik şekiller, diğeri de düzgün olmayan geometrik şekiller. Fizikte bilmemiz gereken müfredatta bizim dört tane geometrik şeklimiz var. Bunlar küp, dikdörtgenler prizması, küre ve silindirdir.
Bunları kullanarak hacim hesaplaması yapmamız gerekiyor. Küpün hacmi zaten matematikten de alışkın olduğunuz için A küptür. Dikdörtgen ise üç tane boyutun çarpımı A B C ve bunun yüksekliğine H derler C için. Silindir de taban alanı çarpı yüksekliktir. Esasında burada da yapmış olduğumuz şeylerin hepsi taban alanıyla yüksekliğin çarpımına eşittir. Bir tek kürede bir farklılık vardır. Kürede ise dört bölü üç pi r küptür. Bu kürenin özelliğini ezberlemeniz gerekiyor. Örnekleriyle devam edelim. Bir öğrenci oyun hamuru şekildeki gibi yapıyor. Kürenin içi tamamen dolu olduğuna göre hacmi kaç santimetre küptür diyor. Şimdi V eşittir dört bölü üç pi r küp yazdık. Üçler birbirini götürecek. O zaman dört ile r küp yaptık. dört çarpı r küpte r yerine iki yazarsak bu işlemin sonucu dört çarpı sekizden otuz iki santimetre küp olarak bulmuş oluruz. Örnek ikiye geldik. Yarıçapı iki santimetre olan şekildeki K kabında yüksekliği H kadar bir sıvı bulunmaktadır. Bu sıvı daha sonra kabın tamamını alınıp başka bir kaba döküldüğünde buradaki kaptaki sıvının yüksekliği de H olmaktadır. Buna göre A kesit uzunluğunun silindir olduğu için taban alanı çarpı yükseklikten pi çarpı R'nin karesi çarpı H eşit olmalıdır. Burası da aynı şekilde dört çarpı A çarpı H'tır. Yükseklik H olduğu için. Bakın burada H'lar birbirlerini götürürse üç çarpı ikinin karesi eşittir dört çarpı A olur. A ise buradan üç santimetre olarak gelir. Özellikle bu kısma dikkat et. Birimler bazen metre olarak da verilebilir. Bunu santime ya da metreye çevirerek sonuç istenebilir. O yüzden dolayı bunlara dikkat edelim. Düzgün olmayan geometrik şekillerin hacimlerini bulunurken dereceli silindir kap içine bu sıvı içindeki yükselme miktarına bakıyoruz ve cismin hacmini buluyoruz. İşte cismin hacmini bulmak için bir taşımız var ve bu taşı aldık, sıvının içine atıyoruz. Buradaki yükselme miktarı bize neyi verecektir? Taşın hacmini verecektir. Bunu formülize edersek eğer sondan ilkini çıkarttığımız zaman sonucu bulmuş oluruz. Üçüncü örnekle devam ettik. Şekildeki kapta öz kütlesi bir buçuk gram bölü santimetre küp olan altı yüz santimetre hacminde sıvı bulunmaktadır. Kaba kenar uzunlukları altı, beş, sekiz ile atılan bir cisim altı yüz gramlık bir kütle artışına sebep oluyor. Bu durumda cismin kütlesi altı yüz gram olarak yazabilirim. Hacmini de buradan hesaplarsam bu sayıların çarpımı sonucu iki yüz kırk santimetre küp olarak buluruz. E peki ne yapacağız? Dede muzu böl ver. Zaten burada detaylı işleyeceğiz. Bu sonuçta iki buçuk gram bölü santimetre küp olarak yazdım. Dördüncü örnekle devam edelim. Bir dikdörtgenler prizması var ve bunların kes-, e, uzunlukları iki, sekiz ve on altı santimetredir. Bundan ben yuvarlak bir oyun hamuru yapmak istiyorum. Bu yuvarlak yapılan oyun hamurunun yarıçap uzunluğunun ne kadar olduğunu bana soruyor. Buranın hacmini bulmak istiyorsam V eşittir iki yüz elli altı santimetre küp olur. iki yüz elli altı santimetre küp eşittir dört bölü üç pi çarpı r küp olduğu için pi'ler de burada üç olarak vermiş zaten soruda, birbirini götürdü. dört ile iki yüz elli altıyı sadeleştirirsem altmış dört eşittir r küp ise R buradan dört santimetre olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Bursa olur. Öz kütle kavramına geldik. Şimdi gençler öz kütle dediğimiz şey maddenin birim hacme düşen kütle miktarıdır. Şöyle bir küp yaptım. Bu küpün içinde moleküller var. İşte bu moleküllerin birim hacim dediği şey bir santimetre küpe düşen madde miktarına biz ya da kütle miktarına biz öz kütle diyoruz. Ayırt edici bir özelliği vardır öz kütlenin. Ayırt edici öz kütleyi tanımlarken bir de şuna iyi dikkat etmemiz lazım. Gazların belli bir hacmi olmadığı için farklı sıcaklıklarda hacimleri de farklı olarak artabilir, azalabilir. Öz kütle değişimi onun farklı bir maddeye dönüşeceği anlamına gelmez. Gazlar için normal şartlar altındaki özelliğine göre kıyaslama yapılır. Burada matematiksel işlemlerin nasıl yapılacağını gösteriyor. İşte bir üçgen yapıyoruz. Bunu ortaokulda da fen ve teknoloji dersi öğretmeniniz de göstermiş olabilir. İşte buradan kütleyi çekiyoruz. En çok kullandığımız kısım burasıdır gençler. M eşittir D çarpı V. Yani bizim kütle hesaplamamızda bu önemlidir. Kütle ve hacim grafiği. Bir maddenin kütle ve hacim grafiğini çizdiğimiz zaman bunun bir doğru orantı grafiği olduğunu görüyoruz. Çünkü D ile M doğru orantılı, hacimle de ters orantı. Tanımda ne demiştik? Birim hacme düşen madde miktarı. Kütle sabit kalır da hacim artarsa e, o zaman birim hacme düşen madde miktarı, molekül sayısı da gibi düşünebilirsin, daha az olacaktır ve öz kütle burada azalmış olur. Alfa açısı arttıkça, yani eğim arttığı zaman öz kütlemiz artar. Alfa açısı azaldığı zaman öz kütle de azalmış olur. Burada bir takım özellikler verilmiş bize. Bu özelliklere bakarak çeşitli yorumları yapabiliriz. İşte biraz önceki söylemiş olduğum K L M. Bakın bunların eğim açıları birbirinden farklı. En büyük eğim açısı K olduğu için bunun öz kütlesi en büyük olacaktır. M ise en küçüktür. Kütleleri eşit aldığımızda, bakın kütleleri eşit almak demek belli bir sabit noktadan çiziyorum. Bu durumda kütleler eşitse eğim açısı küçük olanın hacmi çok daha büyük olacaktır. Burada da tam ters orantı vardır. Hacimleri eşitse kütleler arasındaki kıyaslamaya bakıyoruz. O zaman eğime baktım. Eğim bu sefer devreye girdi. Çünkü D eşittir M bölü V'de M ile D doğru orantılıdır. Eğim arttıkça kütle miktarı artar. Beşinci soru ile devam edelim. X, Y, Z sıvılarından eşit hacimde alınıyor ve kütle karşılaştırması istiyor. Biraz önce anlattığımız gibi hacimden bir doğru çizdiğimiz zaman en büyük kütlenin X'de, sonra Y'de, sonra ise Z'de olduğu için M X, M Y ve M Z sıralaması olur. Şimdi altıncı soruya geldik. altıncı soruda bize öz kütleleri ve hacimleri verilmiş. Hemen ben buraya altı M, buna da altı M yazabilirim. Kütleleri eşit. Olabilir mi? Olabilir. Öz kütleleri farklı, hacimleri farklı, çarpımları birbirine eşit olabilir. Diyor ki bize eşit V hacimli sıvılar alınarak Z kabına konuluyor. V hacminde sıvı alırsam iki D V'lik bir sıvı almış olurum. Buna da iki M dedim. Buradan ise üç D V yazdım. Buna da üç M. Bunları kaba aktardığımızda toplamda beş M'lik bir sıvı kütlesini elde etmiş oluruz kabın içinde. E peki buradan üç M, altı M çıkarttık. Geriye kalan üç M. altı M, iki M'i çıkarttık. Buraya geriye kalan dört M. M, Z büyüktür. Kimden? M, X'ten. O da büyük olacaktır M, Y'den. Z, X, Y ile doğru cevabımız Bursa olur. Yedinci soru. Birbirine karışabilen X ve Y sıvılarının kütle hacim grafiği bize verilmiş. Buna göre diyor ki hangileri kesinlikle doğru. Şimdi Y sıvısından üç V hacminin kütlesi doksandır. Hacim hesaplamasından önce öz kütleyi bulmamız lazım. D X eşittir altmış bölü V, D Y eşittir otuz bölü iki V oldu. Tam kesişim noktalarının karşılığındaki hacmi bulmuş oldum. Şimdi Y sıvısının üç V hacmini doksan mıdır? E, o zaman ortak özelliğine bakıp da hacmin artış oranına baktığımızda otuz, altmış diye devam ediyor. E, şimdi buraya da üç V yazdığımızda bunu şu şekilde çizdiğimizde doksan olarak buluruz. Doğrudur. Eşit hacimli karışımın öz kütlesi dört V'dir. Kesin bir şey söyleyemem. Çünkü eşit hacimdeki karışımların öz kütleleri D bir artı D iki bölü iki. Önceki müfredatta vardı, bilmen gerekiyordu ama yeni müfredatta yok. Karışım sorularındaki karşılaştırmaları yapabilmen için bunu bilmen gerekiyor. E burada da V hacimleri hakkında tam bir bilgi verilmediği için V katsayısını ne alacağım? bir mi, iki mi, üç mü? O yüzden dolayı hem eşit kütle hem de eşit hacimle ilgili kesin bir şey söyleyemem. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Şimdi Ö S Y M sorar ya da Ö S Y M bunun benzerini sordu. Şimdi birbirine karışmayan K L M sıvıları ile yapılan bir karışımın kütle hacim grafiğini bize vermiş. Bu durumda hangileri doğrudur? Şimdi K ve M sıvılarını eşit hacimde karıştırılmış mıdır? Hacimlerin eşit yapabilmen için kütleyi sabit alacaksın ki bir tane ortak özellik bulmamız lazım. E bu durumda hemen kütleyi, bakın şurayı biraz daha büyüttüm. Buradan bir sabit çizdim. Bu sabiti çizdiğimizde bakın hacimlerin eşit olmadığını görüyoruz. O yüzden dolayı Bize K ve M'nin eşit hacimde karışım oluşturduğunu söyleyemeyiz. K ve M eşit kütlede mi karıştırılmış? Onu da hacimden bir doğru çizerek bulmaya çalışacağım. Şimdi bakın buradan buraya çizdiğimde bunun karşılığı burası oldu. Burası da buraya karşı. Bu da yanlıştır. Eşit kütlede bir karışım değildir. Karışımdaki K sıvısının kütlesi M'den daha büyüktür. Şurayı bir silelim. Şimdi kütlelerin arasındaki ilişkiyi bulmak istiyorsam bakın şu uzunluklara bakarım. Buranın uzunluğuna baktım. Bir de buranın uzunluğuna. Buraya A dedim. Buraya da B yazayım. A büyüktür B olduğu için karışımda K'nın kütlesi kimden daha büyük olacak? M'nin kütlesinden daha büyüktür. Doğru cevabımız yalnız üçtür. Bunun benzerini sordu. Yeniden sorabilir. Özellikle buraya dikkat et bu çözüme. Eğer bize diyor ki hacimleri eşitse kütleyi sabit al. Kütlelerle ilgili bir şey soruyorsa hacmi sabit alacaksın. İki tanesini de karşılaştırmamızı istiyorsa buradaki uzaklıklar bizim için önemlidir. ÖSYM sorar tarzı sorulara yine devam ediyoruz. Boşluksuz yapıya sahip K, L, M, N ile ilgili olarak bize bir tablo veriliyor ve bu tabloda üç tane önerme verilmiş ve bunların hangilerinin doğru olabileceğini soruyor. Önce bu maddelerin öz kütlelerini bulalım. beş, buraya da altı yazdım, üç ve sekiz. K ve L'nin aynı madde olabilmesi için bir defa sıcaklıklarına bakarım. Eşit. Okey, burada bir sıkıntımız yok. Ama öz kütlelerine baktığımız zaman farklı. yirmiden ona düşmüş hacim. Hacim küçülmüş. L azalmış. Oran korunamamış. O yüzden dolayı K ve L aynı madde olamaz. L ile M kesinlikle farklı maddeler midir? Sıcaklıkları azalıyor. Hacim artıyor. Bak sıcaklık azalmış, hacim artmış. Kütle sabit kalmış. O yüzden dolayı kesinlikle farklı maddedir. L ve N aynı madde olabilir mi? L ile N'ye baktığımda öz kütle altıya sekiz, kütle altmışa seksen, kütlede bir artış var. Hacim sabit kalmış. Sıcaklık ise bakın burada yarıya inmiş. Kütle artmasına rağmen, sıcaklık düşmesine rağmen hacmin sabit kalması bana burada gaz olabilir diyoruz. Ne yapılmıştır? Kapalı bir kabın içine gaz verilmiştir. Aynı gazdan gönderilmiştir. Kütlesi artarken hacim azalmış olabilir sıcaklığı azalttığı için. altmıştan seksene hacmin de artması gerekiyor. Ama burada hacmimiz sabit kalmış. Bu bir gaz olabilir. Çünkü gazların belli bir hacimleri yoktur. O yüzden dolayı doğru olabilir. iki ve üç ile Denizli olur. X, Y ve Z kaplarımız var ve bu kaplara eşit debili aynı musluktan su dolduruluyor. Buna göre yükseklik zaman grafiği çizmemizi istiyor. Birincide kabın şekli düzgün olduğu için doğru şeklinde olacak. Diğerinde ise kabın ilk kısmı daha eğimi yüksek. Daha sonra ikinci bölmeye geçtiğinde eğim biraz daha aşağıya düşecek. Z için önce hızlı bir artış, kabın ağzı daraldığından dolayı, Daha sonra ağız genişlediği için eğimi aşağıya doğru olan yaşlı K dediğimiz, ki on birinci sınıfta da kullanacağız bu terimleri, ters parabol olmak zorundadır. Öz kütle hem X için hem Y için hem de Z için aynıdır. Neden? Çünkü kabın şekline bağlı değildir. Sıvının, akan sıvının cinsine bağlıdır. Her üçünde de aynı sıvı aktığı için öz kütle sabit olabilir. Şimdi güzel bir yorum sorusu. Burada sabit basınç altında sıcaklığı arttıkça hacmi artan bir maddeye ait öz kütle. Geldik başka bir soru tarzına. Öz kütle ve kütle grafiği verilmiş. Buna göre diyor ki bir, iki, üç ve dörtte olan olaylarla ilgili yorum yapmamızı istiyor. Şimdi bir de kütle sabitken öz kütle artıyor. O zaman bir için şunu yazabilirim. bir. Sıcaklık burada azalmıştır. Sıcaklık azaldığı için hacim azalır. Hacmin azalması demek öz kütlenin artmasına sebeptir. İkinci bölüme baktım. Burada ise öz kütle sabit, kütle artıyor. Sıcaklık burada sabittir. Kütle artışı olduğu için hacim de artmıştır. Oran korunmuştur. üçte ise tam tersi oluyor. Bu sefer de hacim artıyor. Sıcaklık artmıştır. D eşittir M bölü V'den öz kütle hacmin artmasından dolayı azalmış. Burada kütle azalmış. Kütle azaldığı için hacim de azalır. D sabit kalır ama T sıcaklık sabit olmak şartıyla. Bir başka örnekle devam ediyoruz. Sıcaklığı arttıkça hacmi artan bir sıvıya ait öz kütle ve kütle grafiği şekildeki gibidir. Kütlenin artması dışarıdan madde girişinin olduğunu gösterir. M artarsa bir kere bu hacimle etkilenmiyor. Kütle dışarıdan madde girişi var. Örnek altı ile devam edelim. X ve Y sıvıların öz kütle kütle grafiği bize verilmiştir. X'in hacmi artmaktadır. Evet, doğru. Y'nin hacmi artmaktadır. Y'nin hacmi de artıyor. Bu da doğru. Y'nin sıcaklığı artmaktadır. Şimdi Y'nin sıcaklığı artması hacminin artmasına sebep olur. Kütle azalmasına rağmen hacim artıyorsa burada sıcaklık artmıştır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Ö S Y M sorar ya da Ö S Y M benzeri bir soru. Ahmet bir cismin öz kütlesini kütle hacim formülü kullanarak bulmak için önce tartıp kütlesini bulmuştur. Daha sonra düşey kesiti şekildeki gibi verilen kapların birine atarak hacmi bulmaya çalışıyor. Buna göre hangi kaptaki ne atarsa hacmini doğru bir şekilde hesaplayabilir. Birinci kaba bakalım. Üst kısımda belli bir boşluğumuz var. O yüzden dolayı tam bir hacim ölçümü yapamayız cismi içine attığımız zaman. Burada da yükselme var. Çünkü burada yükselecek. Burayı geçtikten sonraki sıvı dışarıya doğru aktığı için tam bir ölçüm yapamayız. Burada tıkacın borunun bulunduğu kısım daha üstünde. Bu yüzden dolayı olmaz. Yine burada bir yükselti var. üç ile kaçla seviye aynı. O yüzden dolayı buradaki ölçüm doğru olur.